Merhaba arkadaşlar. Pufa'yı gördünüz mü? Bugün Pufa'yla beraber işimiz vardı da onu bekliyorum. Gelmedi herhalde ya da ben görmedim. Bir seslenelim bakalım neredeymiş. Pufay. Pufay. Nerelerde bu Pufay?
Buradayım.
Ah geldin, hoş geldin.
Hoş.
Merhaba. Çak beşlik.
Merhaba.
Aa, çok güzel.
Uykum vardı, o yüzden uyanamadım. Biraz geç kaldım.
Evet, ben de seni arıyordum. Aslında geç kalmadın olsun. Aradım aradım bağırdım yoktun, sonra geldin. Tekrar hoş geldin çak beşlik.
Çok
Şimdi beraber önce işimize bakalım. Daha sonra oyunlar oynarız, olur mu?
Olur.
Tamam. İşimiz ne yapacağız biliyor musun? Benim meyvelerim var. Meyvelerimi toplayacağız. Çak.
Çok meyve toplamayı çok severim.
Hadi gidelim meyve toplamaya ormana. Kelebeklerin oralardan gidebiliriz. Yaşasın. Evet, meyvelerimiz burada. Onları koyacağımız yeri de gördün mü? Bak şuradaki kabımıza koyacağız. Hadi toparlayalım beraber. Alamadık. Sen arabaları getirdin mi?
Evet, hepsi burada.
Bakalım nerede? Evet, arabalarımız buradalar. Tamam, ben kepçe kullanmak istiyorum. Sen de kullanabilirsin istediğini. Sen de bununla beraber bana yardım edebilirsin.
Ben de.
Düt düt. Hadi dolduralım. Kepçemizi alalım. İttirir misin bana? Evet. Teşekkür ederim. Dolduralım. Tamam. Sen de al. Beraber götürelim. Kabımıza koyalım. Döküyoruz. Düt düt. Döküyor. Çekilin. Döktük. Tekrardan. Sen yine bana yardım et.
Hı?
Beraber doldurabiliriz. Evet, koyalım. Kırmızı meyvemiz var. Kırmızı meyvemiz çok güzel. Arabamızın tekeri döner. Döküyoruz. Döktük. Bir daha yardım et. Hadi bakalım. Az kaldı dostum. Üç tane koyduk.
Hı?
Evet. Düt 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 düt.
Hı?
Düt. Teşekkür ederim. Düt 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 düt. Döküyoruz. Döktük. Evet, bir daha doldurabiliriz. Düt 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 düt. Ah, kaldıramadım kepçemi. Düt düt. Düt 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 düt. Gidiyoruz ve döktük. Getir arkadaşım, hepsini toplayalım beraber. Olmadı, bir daha yardım eder misin?
Evet, kepçemize böyle düt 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 düt. Düt düt döktük tekrar. Bak tekerlerimin döndüğünü izle. Ne güzel sürüyorum. Aman, böyle sürülür arabalar, kepçeler ve doldurulur. Tekrar kaldırıyoruz ve götürüyoruz. Ne kadar kolay, görüyor musunuz? Böyle boşalttık ve tamam. Evet, bitti işlerimiz. Güzel arabalarımızı da yerlerine koyabiliriz. Geri geliyor. Düt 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 düt. Tamam, ben park ettim. Sen de mi park ettin?
Ben de park ettim.
Bir tane de forkliftiniz mi var? Evet, değişik arabaları var burada. Gördüğünüz gibi silindir de varmış. Yaşasın. Yardım ettiğin için teşekkür ederim dostum Çak.
Hı hı. Çok. Şimdi oyun oynayabiliriz.
Bak. Evet, meyvelerimizi de topladık. Tamam, yardım et. Tamam. Meyvelerimiz de buradalar. Biz de buradayız. Önce oyunumuzu oynayacağız. Daha sonra meyvelerimizden yiyeceğiz. Yaşasın. Bay bay.